Sen benim sucuğuma hakaret mi ediyorsun?
Yan odadan gelen bağırış seslerini biz ne yapacağız?
Yemin ederim benim yemekleri çalmış ya.
Seninle.
Merhabalar. Merhabalar.
Ben geğiriyorum arada ama kusura bakmayın.
Ah.
Ah. Şefimiz. Kedi eğitmiş ama.
Hadi.
Şu elimi ne yapacağız, böyle kaldı elim.
Ve yaşadıklarımı anlatmaya cesaretim yok.
Abi bu ne lan?
Pes pes.
Bilmiyorum. Duru Hanım'ın bir özel...
Gönül ilişkisi var. Şu anda ben bundan şüpheleniyorum.
Ben de şüpheleniyorum.
Öğrenci adamım ya. Yapmayın.
Şöyle olmayınca yiyemiyorum.
Aynen, ben de böyle Çekyatta yemek yedik arkadaşlar.
Mis gibi ben de tünüyorum.
Ranch sosu ben yaptım diyor, büyük yalan.
İçin yanar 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 yanar. Aa.
Dene dene beni yeniden, solup giden alevi korla yine yeniden. Başa sarıp durur acelem yok ama tek endişem.
Öğrenci evi yemekteyizin yedi bölümlük rekoru.
Oha.